4 Mayıs 2025 Pazar Resultos'un Star gazetesi Kötüdür, günahtır, haramdır. Yüce dinimiz İslam'ın haram kıldığı büyük günahlardan biri de nefsi ve nesli ifsad eden zinadır. Zina, dinen ve hukuken geçerli bir nikah bağı olmayan erkek ve kadın arasındaki birlikteliktir. Zina, aile kurumuna yapılan en büyük saldırıdır yuvaların dağılmasına sebep olan, gençlerin umutlarını karartan hayallerini yıkan apaçık bir hayasızlıktır. Zina, toplumun ahlaki değerlerini kökünden sarsan, maddi ve manevi birçok hastalığın yaygınlaşmasına zemin hazırlayan çirkin bir davranıştır. İslam'ı sadece zinayı değil, zinaya götüren bütün yolları da haram kılar. Nitekim Yüce Rabbimiz, zinaya yaklaşmayın, çünkü o hayasızlıktır, çok kötü ve çirkin bir yoldur buyurmaktadır. Dolayısıyla ister gerçek hayatta, ister sanal alemde, istersek yazılı ve görsel medyada kişiyi zinaya götüren söz, tutum ve davranışların tamamı haramdır. Allah'ın insana bir emanet olarak verdiği bedenin teşhir edilmesi, tesettüre uygun olmayan elbiselerin giyilmesi haramdır. Aralarında dinen evlenme engeli olmayan bir erkek ve bir kadının baş başa kalması ya da ev arkadaşlığı adı altında bir arada bulunması haramdır. Flört, dost hayatı, arkadaşlık, kaçamak, aldatma gibi kavramlarla bu büyük günah asla masum gösterilemez. Gönül ilişkisi, yasak aşk, gençlik hevesi düzeyli birliktelik gibi sözlerle zinayı meşrulaştırmak harama giden yola kapı aralamaktır. Çapkınlık denilerek övünülen şey, esasında bir zinakarlıktır. İnsanın namusuna göz dikmektir, haramdır. Hele hele özgürlük adıyla bütün dünyaya dayatılmaya çalışılan ve Lut aleyhisselamın kavmini helaka sürükleyen eşcinsellik ise Allah'ın lanetlediği bir sapkınlıktır, haramdır, büyük bir günahtır. Akıllı telefonlar, dijital araçlar ve medya aracılığıyla evlerimize ve ceplerimize kadar giren gayrimeşru görüntüler zinaya giden yolları kolaylaştırmaktadır. İslami ve insani değerleri hiçe sayan müstehcen reklamlar, sanat adı altında yapılan gayriahlaki tiyatro, sinema ve dizi filmler zinayı meşru göstermeye çalışmaktadır. Dijital mecralarda yaygınlaşan evlilik müessesesini istismar eden sohbet ve evlilik siteleri Gençleri evlilikten uzaklaştırmakta, zinaya sürüklemektedir. Dostluk ve dertleşme gibi düşüncelerle başlayan kadın erkek arkadaşlıkları kişileri zina batağına çekmektedir. Hasılı göz harama baka baka, kulak günahı dinliye dinliye, dil kötülüğü konuşa konuşa zinaya alışmakta. Sonrasında bu çirkin fiili işlemek sıradan hale gelmektedir kötülüğün işlenmesi kadar onun yaygınlaşmasına zemin hazırlamakta büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Cenabı Hak, Kur'an-ı Kerim'de, müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere, dünyada ve ahirette can yakıcı bir asap vardır buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir bu sebepledir ki insan onurunu ayaklar altına alan zinanın ve ona götüren yolların magazin programlarına malzeme olması asla kabul edilemez. Çok nadir görülen çirkin bir hadisenin, çarpık bir ilişkinin, bazı gündüz kuşağı programlarında, sinema ve dizilerde reyting uğruna haftalarca gündemde tutulması, toplumun dini ve ahlaki değerlerini hiçe sayan büyük bir sorumsuzluktur. Aile birliğine zarar veren, zinayı işleyenlerle bunların yaptığı kötülükleri ekranlara taşıyan ya da sosyal medyada paylaşanlar aynı günahın ortaklarıdır. Zina'nın panzehri evliliktir. Meşru bir evlilik insanın bütün kötülüklerden sığınabileceği güçlü bir siper, muhkem bir kaledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle evlilik gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eder. O halde gençlerimizi evliliğe teşvik edelim. Dinen ve hukuken evlilik çağına ulaştıklarında onların evlenmelerine yardımcı olalım. Evlilikleri zorlaştırmayalım. Aile kurumumuzu tehdit eden her türlü hayasızlığı ve çirkinliği ortadan kaldırmak için bireysel, toplumsal ve kurumsal sorumluluklarımızı ihmal etmeyelim. Başta medya sektörü olmak üzere her birimiz değerlerimizi hiçe sayan programlar yerine helal haram hassasiyeti olan, iffet ve haya sahibi güzel aile örneklerini daha fazla ekranlara, sosyal medyaya ve dijital mecralara taşıyalım. Sözümün sonu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısı olsun. Hiçbir erkek mahrem olmayan bir kadında yalnız başına kalmasın. Zira yanlarındaki üçüncü kişi şeytan olur. Not. Okuduğunuz bu yazı 2 Mayıs Cuma günü camilerde okunan hutbenin metnidir. Hazırlayan, tamim eden ve okuyan herkesi tebrik ediyorum. Budur.